Hadi. Herkese merhabalar. <laughs> Bu merhaba.
Merhaba.
<laughs> Biz dolma sarıyoruz bugün. Sarıyor hem karılar?
Sarıyor.
Ne?
Lahana dolması.
Lahana biz bana pancar da pancar.
Pan- Pancar.
Bahçeden topladık. Sarıyor işte. Kış
Kimin bu?
Bunu da toplamaya hazırlıyorum.
benim.
Senin. e, Sen kime yapıyorsun bunu?
Fındık da yerik işte. Ne yapayım? Hazırlık yapıyorum.
İyi.
He, fındık da yerik. Bir gelen olur. Bayramda, seyranda lazım olur.
Azıcık uzun kesmişim.
Sen yap hazırla yeter ki her şey yeni yeni ya.
Tabii canım.
He.
Yapacaksın, atacaksın dolaba o.
He, atacık dolaba.
Şimdi dolaba atıyorsun. Eskiden dolap yoktu tabii.
He, eskiden dolap yoktu. Sarardık sardığımızı yerdik. Şimdi Allah razı olsun çıkardandan, icat edenden. Sarıyor, hazırlığımızı yapıyor. Ne güzel elimize alıyor, pişiriyor. Alıyor, gidiyor tarlaya.
İyi.
He. Ne yapalım? Avara durdukça bu işleri değerlendiriyor. Artık bu işlerin peşindik. Geldik İstanbul'daydık.
Dön, dön, dönüp sararım.
Dolmayı bıraktık.
Ha böyle
<laughs> Ot motoruyla misine sarıyor.
He, Ahmet amcam da özlemiştim motorunu.
Acık ya.
Biz her işi yapıyor. Kimin motoru bu?
Ahmet amcam.
Senin adamın herhalde.
Benim adamın he.
Senin adamın. <laughs> Senin adam nerede?
İstanbul'da.
<laughs> Niye bıraktın geldin adamı sen?
Bir daha sarsın da fazla yerlerini kesersin şöyle.
Ne yapacağım? Her zaman adamla mı geçineyim ya?
Biraz uzak mı kalak dedi. <laughs> Bizde iş hiç bitmiyor. <laughs> Dolmayı bıraktık motor yapmaya gidiyor. <laughs> Hala aferin sana. Hadi bir de üflen.
Olmuş mu?
Azıcık daha kısalda.
Hadi kes istersen.
Azıcık daha kısalda koyayım.
Tumu düşürdü ya.
Motoru motoru yaptık geri geldik pancarın başına. <laughs> Bugün dolma sarıyor ama başka şeyler de oluyor bu pancardan. Başka neler oluyor bu pancardan?
Saygısı.
Saygısı. <laughs>
Pancarın dallama pancarı oluyor, muhacir pancarı oluyor, kara pancarı oluyor, döşeme pancarı oluyor, dolması oluyor, çorbası oluyor, pancar çorbası.
Yap.
En lezzetlisi de dolma
Yap.
En lezzetlisi pancar çorbasıyla dolması.
oluyor.
Valla ben en çok kapamasını seviyorum nedense.
Dö- döşemesini.
Döşeme kapamak işte. O daha çok tatlı geliyor. Ondan peynirinden de yiyorum ben.
Onu da yersin.
Ve yapana her iş var da her çeşit yemek.
He.
Her çeşidi oluyor.
Sen yap yeter ki her çeşit oluyor. Yapmazsan bostan da öylece kötü olur gider.
Bahçede çürür. Kimse yemeğini yapmaz. Süslük için dikelle.
<laughs> Olsun bazıları da süsünü seviyor onun.
Ama biz e, bahçede hemen onu olmaz peşine geçiyor bak.
Ordu, ordunun patatesi, pancar lahanası. Pancarı. Meşhurdur fasulyesi.
Aynen öyle. Yemek isteyenler pancar dolması bize uğrayabilir.
Kapçuk, kapçuk bu hocada.
<laughs> Kapçuk boca var mı? Bu sene daha yeni yapacaksın.
Daha olmadı olacak. Allah izin verirse yapacağım.
Vardı kıyıda köşede şöyle bidonda bidonda.
Var. Kurutulmuş var pişecek.
Kuyuya
İsterseniz pişiririk.
Yani o da olur. Ee hanım abla.
Hı.
İsmin de bek cafcaflı ha.
Cafcaflı mı?
Sen adam sen hanım hanım diye çağırınca sen pek sevinirsin de.
He. Hemen hanım, hanım deyince yüzüm güler.
He, adam nerede adam? Hemen güler hemen.
He.
İyi bakalım. Gelince hanım hanım derse gülersin.
Gülüm. He, hanım hanım demez de ne yapıyorsun lan der.
Ba. <laughs>
He.
Olsun o da sen o da sen öyle alıştırmışsın emmi onu.
Alıştığımız gibi kalsa. He.
Nerede o İstanbul'da mi?
İstanbul'da ne bileyim ne iş görüyor, inşaatlarda sürünüyor duruyor işte.
Bak şimdi bak.
He.
İyi gel o da gel bayrama gel ha.
Bilmem gelir mi gelmez mi bilmiyorum kendi bilir.
İyi gel hadi.
He.
Buradan selam söyle o da gelsin.
Söyle söyle.
Selam söyle de gel.
Çocuk, çocuklarıma selam söylüyorum.
Ona da kolay gelsin diyeyim de.
Neyse o öyle diyen mi o Özdiye kocasını o gelsin diye o bize kamera arkasında söylediydi.
He.
Çoktan özledi o.
Önce ilk şeyini yaptın sonra video çekmeye mi başladı?
Önden onu bir konuşturdum da <laughs> kamerada söylemiyor.
Utandı de.
<laughs> Utandı. Sen de sen kime selam söylüyorsun?
Ecik dur. Ben de çocuklarıma, gurbette komşularıma hepsine selam yolluyorum.
Sen git ben ne yapacağım?
Kızlarıma, oğullarıma, gelinlerime kolay gelsin diyorum.
Aha.
Bunun da dolabında.
Hanım hanım yengemize de selam söylüyor.
Komşularıma da, yengelerime de, akrabalarıma hepsine selam yolluyorum.
Ah oğlum böyle yengem olsa benim de. Seven kişilerime herkese selamımı söylüyorum.
Biz öyle söylüyoruz.
Öyle der sen de sevenime sevmeyen.
Komşularıma. Seven komşularım çok beni. Emine ablaya, Safiye ablaya çok çok selam söylüyorum.
Emine ablan izleye de Safiye ablan izleyen bakalım beni.
İzler.
Nereden izleyecek bilmez ki karı.
Derikuva izler.
He, abone yaparız kanalımıza.
Ee, ayrı ayrı Emine ablaya, Safiye ablaya hep selamımı söylüyorum. İyi komşularım onunla benim. Songül karıya.
Biz de buradan iletiyoruz selamlarını.